Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle şundan bir bahsedelim. Niye kanalı açtık değil mi? Bunu söylememiz lazım.
Evet.
Bizim çünkü ilk videomuz bu. Ee, bu kanalı açmaktaki amacımız aslında genel olarak bazı videolarda güncel konulardan bahsedelim. Bazı videolarda tarihi olayların, gizemli olayların akışından bahsedelim. Hatta bazen belki sporla alakalı birkaç bir videodan da bahsedeceğiz.
Tabii.
Daha çok böyle İsmail'le, bu arada tanıtmayı da unuttum, kusura bakmayın, özür diliyorum. İsmail,
Ben ben İsmail, yeni mezun oldum. Yönetim Bilişim Sistemleri mezunuyum. E, Bandırma'da okudum. E, şu an e, Bursa'da ikamet etmekteyim. Ali abim.
yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. <laughs> Ben de Ali, e, matematik bölümü mezunuyum. Bursa'da okudum ben de. E, biz şimdi arkadaş grubuyla oturduğumuz zaman e, şeyi düşündük, yani çok, çok bir, bir arada bulunduğumuzda şeyleri konuşuyorduk, böyle gizemli olayları falan. Neden bununla alakalı videolar yapmıyoruz diye konuşmuştuk. E, o süreçten sonra da böyle aklımızda iyice oturmaya başlayınca da dedik ki hani videoları ilerletelim, bir, birkaç tane konsept çekelim. Hatta belki güncel olaylardan bahsederiz ki mesela bugünkü güncel konumuz da kiralarla alakalı olacak.
Kiralar.
Çünkü herhalde şu an insanların en çok muzdarip olduğu nokta galiba, değil mi? Öğrencilerin de, ailelerinde, yeni evlenenlerin mesela inanılmaz. Benim bir arkadaşım var mesela, e, evlilik işlerinin birçoğunu hallettiler ama kira ev bulma konusunda inanılmaz zorlandılar yani. Hatta en son buldukları evi hiç memnun olmamalarına rağmen zar zor kiraladılar tekrar, yani mecbur kaldıkları için kiraladılar. Şu anda da değiştirmek falan istiyorlar evlerini ama kiralar inanılmaz arttığı için de ondan bile vazgeçmiş durumda.
Nerede abi evleri?
Ya arkadaşım İstanbul'da oturuyor.
Hı hı.
Ee, Esenkent tarafında bir ev kiraladılar kendilerine ama inanılmaz aradılar yani. Çok uzun süre aradılar evi. Ee, şu anda mesela hatta oturdukları evden de çok memnun değiller. Daha geçen gün konuştuk ama dedim ki hani değiştirecek misiniz falan. Vallahi şu an hiç değiştirme ihtimalimiz yok dedi. Ben kendi zamanımı falan hatırlıyorum da kiralıklarla şimdikiler arasında uçurum ya gerçekten.
Çok büyük fark var.
Sen de Bandırma'da...
Çok büyük fark var. Abi ben dört sene öncesinde işte ilk eve oturduğumda yeni mi döndüm?
Sen yeni mi döndün İsmail Bursa?
Yeni döndüm abi.
Tamam, okey.
Bursa'ya yeni döndüm.
Sen zaten kira muzdaribisin yani. Daha yeni.
Tam son kiramı verdim ve geldim buraya ve ilk videomuzda bir kirada bir evde çekiyoruz. <laughs>
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. İyi yırtmışsın biliyor musun gerçekten ya.
Evet, evet, evet abi.
Tebrik ederim.
Yani ilk evimize e, beş yüz lira kira veriyorduk. Ev kulübe gibiydi.
Oha ya, beş yüz lira.
Ama e, ama ev abi kulübe gibiydi. Hakikaten beş yüz liralık bir evdi.
Ama abi şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten ben bir bile olmayan, yani hani vardır ya bir buçuk falan yazıyorlar.
Hı hı.
O buçuğu olan yere yedi yüz elli sekiz yüz lira bin lira kira isteyen yerler biliyorum.
Abi şu an o beş yüz liralık kulübe gibi eve e, şu an istenilen fiyat bir altı yüz elli filan.
Ha biliyor musun? bir altı yüz elli.
bir altı yüz elli civarında bir para istiyorlar ve ev gerçekten abi şöyle bir şey var.
Ve
Evin girişini e, apartmana dahil etmemişler. Bir pimapen kapıdan eve giriliyor. Pimapen kapıdan girilen oda Bir oda ve yanında başka bir kapıdan <laughs> başka bir odaya geçiliyor ve bu odaya bir artı bir denmiş. Aslında girilen yer...
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, hiç anlamadım da sandım.
Abi bak şimdi.
Hayır, o kadar saçma ki yani o kadar gereksiz bir şeymiş ki.
Hayır abi bak şimdi şöyle bir şey var, hemen anlatıyorum sana. Dışarıdan saçma sapan e, bir giriş var. Pimapen kapı, balkon kapısı gibi gözüküyor dışarıdan.
Hı.
Pimapen kapıdan içeri giriyoruz. Orası bir oda.
He, o zaman başka bir yeri kırıp yapmışlar oraya büyük.
Yaklaşık on beş metrekare, yirmi metrekare bile yoktur öyle bir oda. Yan tarafında da bir yirmi beş metrekarelik bir oda daha var. Aslında ilk girdiğimiz yer hol.
Wow, çok enteresan.
Ve yanında bir oda var. Aslında bir artı buçuk gibi bir şey yani.
Ve bu şey yani hani şu an bahsettiğin şey e, hem ufak bir ilçe, il de demiyorum artık ilçe, Bandırma'da ilçe, üstüne üstlük bir de e, hani bahsettiğin de çok kötü bir evden bahsediyorsun.
Çok ufak. Evet, Bandırma'da bu arada bu saydığım ev. Hı hı.
Ben de mesela Bursa'da okurken hani kiraya çıktım. Ya daha ben, ben bu arada işte bir buçuk sene önce falan bir öğrenci kenti olarak bilinir Görükle mesela. Şimdi bu arada öğrencilerin de durumu bu konuda çok muzdarip.
Hı hı.
Biliyorsun bu senenin başında şu pandemiden sonra öğrenciler geri döndüğü için artık üniversitelerin olduğu yerlere ev bulmakta zorlandı. Bir sürü sıkıntılar falan çektiler. Kiralarda falan inanılmaz zorlandılar. Ben mesela sekiz yüz dokuz yüz liraya böyle iki artı bir üç artı birlerde falan otururken ki ondan önce beş yüz liralara oturuyorduk biz onlara. O, hadi orası biraz daha eski olduğu için geçiyorum da. Şu anki durumu düşünüyorum. Oralar için gerçekten dediğin gibi hani işte iki bin liralar, iki bin beş yüzler falan havada uçuşuyor ve gerçekten çok pahalı.
Çok. Evet.
Şimdi ben mesela kendi oturduğum mahalleden bir ufak bahsedeyim. Ben bu arada bir tam bir sene oldu neredeyse taşınalı.
Bu Bursa'daki buradaki ev.
Evet evet aynen buradaki eve. Ee, yani ben taşındığımda ben orada çünkü çok fazla baktım bir süre yani ne kadar kiralar falan. iki bin iki bin beş yüz bandında kiralardı.
Çok iyi. Şu an çok iyi fiyat.
Ya inanılmaz gerçekten çok çok iyi. Onun o banttaki kiralar nereye geldiğini ben sana söyleyeyim. yedi buçuk sekiz bin lira bandı. Gerçekten çok ciddi söylüyorum ve evler e, asla yeni falan değil. Yani arkadaşlar inanın neredeyse en azı yirmi yirmi beş yıllık.
Deprem öncesidir büyük ihtimal.
E, hatta bir arkadaşım var. O da kiralamak istiyorlar oradan. Bulamıyorlar. E, bulduklarının hepsi hem çok eski hem de e, çok inanılmaz kiralar. Yani ve ev sahiplerinin enteresan bir huyu var. Tabii ki burada sonuçta biz ev sahiplerini de yargılamaya çalışmıyoruz. Ortadaki piyasanın durumu falan da bununla çok alakalı. Ama şey de çok var. Mesela diyelim ki işte sonuçta ev senin evin. Bir yatırım orası değil mi senin amacın?
Hı hı.
Bakıyorum işte banyosu çok kirli, parkesi çok kırık. Hani buraya bir yatırım yapılması gerektiğini söylediğin zaman da hayır ben böyle bir yatırım yapmayacağım diyor. Biraz şey vardır yani bizim milletin bir lafı e, tuzu kuru, tok satıcı derler ya.
Hı hı.
Onun bandında bakıyor zaten piyasada ev yok. E, kiralar uçuk kaçık. Ben diyor yatırım yapmasam ne olur? Bu fiyatı verdiğim zaten zaman zaten mecbur kabul edecekler diye düşünüp hani hiç ne yatırım yapmayı düşünüyorlar. Yani hiçbir şekilde kiracıya yakınlaşma gibi bir durum söz konusu değil. Ya bir de ben sana bir şey soracağım. Benim hep aklıma takılan bir şey İsmail bu. Bilmiyorum hani arkadaşlar da bu arada yoruma yazsınlar bununla alakalı.
Hı hı.
Gerçekten çok merak ediyorum.
Emlakçı komisyonu. Abi çok hayır, hayır.
Abi çok pahalı.
Onu da geçtim mi bir şey merak ediyorum. Sonuçta sen ev sahibisin değil mi?
Evet.
Gidiyorsun bir emlakçıya diyorsun ki kardeşim benim bir evim var. Ben bu evi kiraya vereceğim. Al bununla ilgilen. Kimin işini yapıyor emlakçı? Seninle değil mi? Ev senin çünkü.
Evet, evet benim işimi yapıyor.
Ben geliyorum bu evi kiralamak istiyorum. Arıyorum diyorum ki kardeşim ben bu evi kiralayacağım. Tamam diyor. E, işte evi gösteriyor tabii doğal olarak. E, gidiyoruz sonra diyor ki komisyonu sen kiracı olarak ödeyeceksin. Ya kardeşim sonuçta bu benim ha ben benim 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 işim e, tabii ki bana da yardımcı oluyor mu?
Onun işini yapıyor. Onun vermesi gerekiyor.
Oluyor. Doğru tam o konuda sıkıntı yok ama ha, benim işimi görmüyor. Neden kiracının ben komisyon ödediğiyle alakalı kısmını bir türlü çözemedim kendi kafamda ya.
Mal onun ya abi. O onun malını satıyor. Pazarlama ücretini bizden alıyor.
Ama işte ha, ama ben işte onu düşünüyorum.
Üretenden almıyor. Üreten gibi düşün.
Ben diyorum ki şey mantıklı şey olmaz mı yani hani belki de mesela diyelim ki bir orta yolu bulunmak istese yarı yarıya belki bir komisyon ödenme durumu olsa. Tabii ki emlakçıların da bu işlerle ilgilendiği için giderlerini karşılamaları için bu komisyonu alması gerekiyordur. Ama ne bileyim hani bunun tamamının kiracıdan beklenmesi. Çünkü düşünsene zaten ev kiralayacaksın, ev taşıyacaksın. Hani bir sürü sıkıntılı durumun var. E bir de üzerine komisyon ödemek zorunda kalıyorsun.
Kiradaki kiraya verirkenki komisyonu bence sadaka olarak vermemeliler. Niye? Geçen yakın zamanda bir ev bakma durumum oldu. Benim Bursa'da e, evler bir milyon beş yüz bandında, daha ucuz normal bir ev yok.
Orada bir de değil mi satıştaki komisyon daha sıkıntı yani.
Evlerin tabii bir milyon olduğunu düşünelim evin. E, devletin izin verdiği yüzde üç ile yüzde beş arası bir komisyonmuş.
Komisyon için mi?
Evet.
Hmm.
bir milyonluk bir ev ben satın alıyorum. Diyorum ki kardeşim ben senin bir milyonluk evini satın alacağım.
Aa bak.
Emlakçı diyor ki tamam ben de size aracıyım diyor. Bize evi gösteriyor. Ben adama bir milyon T L yatırıyorum. Ondan sonra çok saçmadır. yüzde üç yani komisyona adam bize sadece bir ev gezdirdi diye otuz bin lira para veriyorum. bir milyonun yüzde üçü otuz bin lira para yapıyor. Yani benden alıyor tabii ki de tabii.
Bunu da senden mi alıyor yoksa değil mi senden alıyor? Peki bir şey söyleyeceğim. O to Aa, tabii tabii evet o da doğru aynen.
Devlet tapu masraflarını da benden alıyor.
Şeyde bu tapu olayı benim bir önceden bildiğim kadarıyla böyle belli bir oranda e, şeyden de ev sahibinden falan da alınıyordu. Bu yeni değişmiş olabilir. Çünkü bir uzun zamandır bilmiyorum o konuda.
Abi ben beş sene öncesinde yoktum.
Doğru doğru ona bir şey dedim.
<laughs> Benim öyle bir benim öyle bir piyasa hakimiyetim yok.
<laughs>
Benim bildiğim yüzde üç yüzde beş komisyon.
Şey, ben şey bir, bir aydır falan varım ben bu piyasada falan.
<laughs> Bir yani iki aydır falan yeni yeni kiraya falan oturuyorum, yok.
Yeni Ama insan şehir dışında okuyunca o işleri çok iyi öğreniyor değil mi İsmail?
Evet abi kesinlikle.
Ya o çok bence e, çok önemli bir şey. Ve şöyle bir şey var bak mesela sen satış deyince aklıma geldi onu da söyleyeyim. E, yani bu piyasa nerede var bilmiyorum. Gerçi geçen haberlere de çıktı sanırım bir yerde ama İstanbul'da sanırım. Şimdi diyelim ki sen ev sahibisin, evini satmak istiyorsun, tamam mı? Kiracı hakları da var. Bu arada e, benim son zamanlarda bildiğim kadarıyla yasalar kiracıları da koruyor. Yani
Kira sözleşmesi evden çıkarmaması için bir sözleşme var evet.
şimdi evet. Evet evet aynen. O konuda bence hani en azından e, yasalar mesela kiracıların tarafında olduğunu biliyorum. O kiracılar haklarını bildiği sürece o konuda mesela çok sıkıntı yaşamıyorlar.
Evet, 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 evet.
Kiracı haklarından dolayı da çıkmayacağı için ev sahipleri kiracılara evden çıkması için komisyon teklif ediyormuş. Yani mesela uyduruyorum şu an. Afaki söylüyorum sayıları tamamen. Evini iki milyona satacak. Diyor ki kardeşim ben bu evi satacağım. Ee, sana iki yüz elli bin lira vereyim. iki yüz bin lira vereyim. yüz bin lira. Uyduruyorum şimdi. Sayı sana fazla geldi.
Çok, sanki çok mu uyduruyorsun abi?
<laughs> Biraz uydurdum galiba ben. Şey gibi oldu değil mi? Ulan biz de bir kiralık evde olsaydık da keşke çıksaydık falan gibi oldu. Abi gerçi iki yüz bin lira da şu an bir şey değil de. Ee, diyor ki işte ben sana şu kadar para vereyim çık sen.
Tabii canım.
O hakkından vazgeç gibi bir durum oluyor. Bu da mesela yani düşününce değil mi ne hale gelmiş yani o ev kiralama işleri çok enteresan boyutta sıkıntıda ya harbiden.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum şu an ev değiştirmesi gereken, evlenen işte öğrenciler, gerçi şu an artık dönemin sonundayız. Yeni dönemde öğrenciler büyük ihtimal çekerse artık o sıkıntıyı çekerler. Ee, ev değiştirmek zorunda olanlar biraz bayağı bir sıkıntı çekecekler diye düşünüyorum yani.
Son evi teslim ederken emlakçıyla konuştuk. Abi dedik ne zaman teslim edelim evi? İşte ne yapalım ne edelim?
Boşaltacağınız ev mi?
Evet, boşaltacağımız evi.
Hı.
Ee, biz zamanında oraya çok denk gelerek sahibinden de bulduk. Adam bir yedi yüz elli yazmıştı kirayı. Tabi bundan yaklaşık iki sene. Pandeminin tam başladığı zamanlar biz de elimizin altında bir ev bulsun belki gidip geliriz dedik. Pandemi girdi, gidemedik. Ev boşta durdu ama şöyle bir şey var. Ee, bir yedi yüz elli idi. Ee, adam ya memura ya da başka bir yere vermeyi yüzde doksanı satmayı planlıyordu. Biz orada bir de ufak dolandırıcılık yaptık. E, ayın yirmi biriydi.
Oğlum. E, gerçi biz bizi boş ver sen <laughs> çaktırmadım.
Hayır. <laughs> Daha ona girene kadar video izlemez.
<laughs> Şey ilk video az seyredilir zaten bir şey olmaz.
Yir... Hayır şöyle oldu. Yani dolandırıcılık derken ayıp oldu adama.
<laughs>
yirmisinde ben emlakçıyı aradım. Emlakçıya dedim ki abi dedim eğer dedim bir beş yüze bu evi bırakıyorsan bir yedi yüz elliden bir iki yüz elli liralık indirim o zaman çok iyi indirimdi. bir beş yüzlük dedim bunu bir beş yüze indir yarın evi tutacağız dedim. Neyse adam emlakçıyla konuş şeyle ev sahibiyle konuştu etti falan oldu filan oldu. Böyle bir gün sonra filan, filan bize geri döndü. Dedik tamam gelin buyurun eve bakın alalım şey yapalım anlaşalım.
Oğlum düşürttürdün ya.
bir beş yüzü düşürdü.
Çok iyi.
Sonra biz bu eve alırken oturduk. E, ev sahibiyle tanıştık. Ondan sonra emlakçılarla beraber oturuyoruz. Biz söz verdik ki hemen tutacağız evi diye. Ondan sonra dedik ki abi dedik e, emlakçının onu söylemediğine varsayarak abi dedik bizim ayın yirmi biri falandı dedik ki e, biz birinde anca maaşı şey kirayı yatırabiliriz komisyonu. Yaklaşık çünkü altı bin lira bir tane kira, bir tane depozito, bir de yok iki depozito bir de komisyon.
Ha peşin veremeyecek. Bir de komisyon var tabii.
Komisyon altı bin lira para dedik ya abi dedik biz şu an bunu yatıramayız. E, daha çünkü annelerimizin, annelerimizin babamızın maaşı yatacak.
Birini beklemem.
Birinde yatırmaları lazım diye düştü suratları. Sonra dedi ki yüz iki yüz bir şey yatın bari de komisyon falan filan.
Abi üzerimize.
İnan, inanır mısın abi? Eli, üçümüzün cebinden elli lira para çıktı. Adama elli lira verdik ve on gün evi tuttuk.
<laughs> Ama öğrencisiniz değil mi bu?
Evet öğrenciyiz.
Tamam okey.
Üç öğrenciyiz. Üç, benim de o zaman gözlüğüm kırılmıştı. Daha böyle çok e, çirkin bir gözlük takıyordum.
<laughs> Abi göz...
O gözlüğü taklar bana böyle diyorlar ya bu çocuk işte saf torik işte falan. Böyle, hani o şekilde aralarında konuşuyorlar. Saçma bir diyalog oldu. Neyse sonra biz o emlakçıyla bundan yaklaşık bir hafta önce falan.
Senin emlakçı izliyorsa var ya yemin ediyorum şu an şey yapıyordur. Lan evet bu bizim çocuk ya falan diye.
Hayır hayır, onu, onu öveceğim şimdi. Bir, bir Bir, bir buçuk hafta önce falan konuştuk abi, dedik evi biz boşaltmayı planlıyoruz ama işte falan kirayı ne kadar arttırırsın, belki yazlık olarak tutabiliriz falan dedik.
Ha.
O da dedi ki "Ee, yani şu an dedi ev sahibi dedi sizin bir yedi yüz elliye çıkarttı sonradan bu sene, bir sene sonra normal olarak.
Hı hı.
Dedi ki dört bin liradan aşağı kirada oturtmayacak.
Oo, bak ya. bir yedi yüz elliden dörde çıkardı.
bir yedi yüz elliden dörde çıkaracak ama biz çıktıktan sonrakine verecek bunu. Neyse ondan sonra dedik ki ya abi dedik çok fazla değil mi falan filan. Dedik ki yani bundan sonra öğrenciler okumaya gelmesin. Çünkü benim evim, evimin elimde bir artı bir işte normal kıçı kırık böyle herhangi bir kıçı kırık hiç olmadı. <laughs> Öyle.
Gençler bu arada e, şey tavsiye değildir ha. Siz yine de okuyun bak, okumaya gelmesinler.
Ha okuyun okuyun okuyun.
<laughs> Yatırım, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bu arada.
Adamın bana söyle... <laughs> Evet evet.
<laughs>
Adam bana dedi ki bir işte e, okumaya gelmesinler. Hatta sen de okuyorsan çok özür dilerim. Bana adam aynen bu şekilde mesaj attı, dedi ki gel dedi emlakçılığa başla.
Çok naziksin. Ha.
Gel dedi Bandırma'da bir emlakçılığa başla. İlk sene arabanı alırsın.
Temiz.
İki sene sonra da yani toplam üç senede bir ev bir araban çok rahat olur dedi.
Arkadaşlar biz ilk videodan YouTube'u bırakıp emlakçılığa geçiyoruz bu arada. Hani bundan sonraki videoyu bekliyorsanız falan boşuna hiç beklemeyin, ben size söyleyeyim.
Bu ilk ve son videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Ben video çekerken meslek değiştirdik arada ya. Olaya bakar mısın böyle bir şey?
Adam bana böyle bir şey yalvarıyor. Abi dedim bizi yanına al falan filan. Sonra hemen tabii ayak yaptı.
İso yalnız bunu keşke videodan önce anlatsaydın. En azından <laughs> hızlıca bir sektör, se-, sektör, sektörü böyle hızlıca bir <laughs> değiştirirdik falan, enteresan.
Bazı yerleri tıraşlardık.
Ya diyorum ya, gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Ee, hani ne olur sonraki adımlar düzelir mi, düşer mi, bir yerden sonra farklı bir noktaya gelir mi tabii bilmiyoruz, bilemeyiz. Hani sonraki adımları göremeyeceğiz, e, çok fazla. Yaşayarak göreceğiz bunların çoğunu. Ama insanlar zorlanıyor. Umarım, e, kısa bir sürede de bir çözüm bulunur, düzgün bir noktaya gelir bu kira işleri. E, o bildiğin sarı ilanlardaki insanlar bakıp işte aa onun evi bu kadarmış, o zaman hadi ben de şu kadara yazayım falan demesi bence biraz bilinçsiz bir tüketici, e, beş, bilinçsiz bir tüketici şeyi.
<laughs> Kesinlikle.
İnsanların sonuçta şeyi bilmesi lazım.
Kesinlikle.
Yarın aynı kiraya kendisinin de çıkabileceğini bilerek hareket etmesi lazım. O yüzden
İşte insanlar hiç düşünmüyor. Düşüncesi şu an bu dönemde bir de e, o şekil söylemek istemiyorum ama birazcık daha Arabistan taraflarındaki insanlar buralardan çok fazla ev aldığı için lafını böldüm kusura bakma.
yo yo estağfurullah.
Şu Çekirge taraflarında, Bursa'da Çekirge taraflarında ev bakıyoruz. Arıyorum. Birincisi emlakçı Arap. İkincisi <laughs> yok kardeşim Arabiye Arabiye kapatıyor telefonu.
Ya, Arapça bilmiyorsun diye kiralayamıyorsun. <laughs> Arabaya marabaya.
<laughs> Aradım adamı, dedim ki işte bir ev var Çekirge taraflarında orada falan. E, dedim ne kadar ev?
Arkadaşlar kelepirden ev falan varsa bu arada <laughs> ya, yorumlara falan yazın.
Yorumlara yazın falan.
Yorumlara yazın da belli ki arıyoruz yani.
Herhangi bir yer önemli değil. O taraflara, her taraflara gelebiliriz. Şehir verip de patlamamak için sustum bir an.
<laughs>
Ne anlatıyordum abi ben?
Arabik. <laughs> Nasıl takip ediyorum görüyor musun bak.
Ha, Arabik dedim abi dedi. Abi seni tebrik ederim.
Ya ne diyorsun canım benim? Devam et. <laughs>
Ee, şey taraftan dedim ki abi dedim ev var falan filan dedi üç artı bir işte içi eski filan dedi. Sonra ne kadar abi fiyat dedim, yüz bin dolar dedi. Abi dedim niye dolar? Kardeşim böyle dedi ve telefonu kapattı.
Dur lan bir saniye, ne kadar hesap yapıp bir hesap makinesi var.
yüz bin dolar on yedi ise şu an dolar bir milyon yedi yüz yapıyor.
Milyon yedi yüz bin yani.
bir milyon yedi yüze satıyor ama yüz bin dolar diyor. Adam bir de istediği para mesela bir milyon yedi yüz olarak götüremiyorsun. Gidip sen onu bir milyon şey yüz bin dolar yapıp adamın eline yüz bin dolar olarak veriyorsun.
Bin dolar olarak. Ya şimdi tabii ki oradaki durumu biz çok iyi biliyoruz, görüyoruz. Yani zorlukların farkındayız. Ee, umarız da kısa bir sürede düzelir. Biz tabii ki bu durumun emlakçılarla alakalı bir durum olmadığının da farkındayız.
İnşallah.
Yani şu anki durumla alakalı. Ben inanıyorum ki inşallah e, hep birlikte olarak herkesin bir, bizim çünkü kültürümüzde vardır bu. Yani ki mesela öğrenciler konusunda ben o konuda mesela e, emlakçı abilerimizden, işte ev sahiplerinden büyük bir şey bekliyorum. Çünkü yakın bir zamanda biliyorsun tercih olacak ve çocuklar artık şehirlere gidip e, yeni evler aramak zorunda kalacaklar.
Evet.
O konuda e, herkesin birazcık iyi niyetli davranması ve yardımcı olması herkes açısından çok güzel olur diye düşünüyorum.
Sınavdan çıktığınız yeni biliyorum. E, ama bu ev bulana kadar ailenize yük olmamak için birazcık çalışabilirsiniz.
Bak çok mantıklı.
Çünkü ilk başta yaklaşık bir elinizden, evet hala bir ay bir süreniz var.
Hala bir ay bir ay bir süreniz var. Ee, üniversitenin yani yerleşme konusu için, evlere gitme konusunda.
Bir,
Yazın, yazın çalışma fikri gerçekten İsmail tebrik ediyorum bu konuda. Çok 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 önemli. Bence o bir ay bile e, sizin en azından cep harçlığınız veya kiranızla alakalı bir kısımda size yardımcı olması açısından inanılmaz yardımcı.
ya iki üç bin lirayla bile cebinizde gitseniz en azından yani şu bir kiranızı kendi cebinizden ödemiş olursunuz yani. Allah yardımcınız olsun.
<laughs> Aynen, Allah yardımcınız olsun. Ee, hepinizi çok seviyoruz.
Bu da ilk videomuzdu.
<laughs> Çok da saçma.
Ee, birazcık heyecan yapmış olabiliriz.
Evet aynen. Bunu da ben aslında oraya bağlayacaktım.
Ee, eğer bize...
Çünkü e, tabii ki yap- her yapılan işin ilk zamanı biraz kusurludur.
Böldük.
Biz de inşallah e, daha iyi noktaya getirdiğimiz zaman işleri sizin de bizi takip etmenizle bu videoları izleyip hatta ilerleyen zamanlarda belki tekrar bu videoları açıp güleriz birlikte.
Evet, evet, evet.
E, onu da düşünüyoruz. E, umarız daha iyi videolarla, size daha yararlı olan videolarla karşınızda olacağız diye düşünüyorum. Siz de kendinize çok dikkat edin. Ee, çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşüyoruz, değil mi? Neyi unutmuyorlar İso?
Tabii ki de. Bekliyoruz. Abone olmayı.
Unutmayın. Abone olmayı.